Gel.
Evet, Ömür parka gidecekmiş.
Bak orada.
Bakalım neredeymiş bu park? Aa, küçük bir parka denk geldik sanki. Terliği çıktı şu an.
Ömür gel.
Aa,
Hadi.
arkadaşlarla oynuyor, evet.
Ya ben hayır.
Tamam, sen de git hadi.
Ama annesi bir telli ayakkabı tellisini çıkartarak kayması gerekiyor.
Hadi terliğini çıkart bakalım, kay bakalım hadi.
Pis olur yoksa.
Hadi Ömür, tamam, terlikle kay, bir şey olmaz.
Ben de orada ayakkabı.
Hadi bakalım.
Ben de.
Bu biraz küçük bir parkmış ama olsun. Evet, etrafa bakalım biraz. Dayısının çiftliğine geldik.
Çıkarabilirsin de terliğini.
Evet.
Desene anne.
Evet anneciğim.
Çıkarayım mı?
Terliğini çıkartabilirsin.
Terlik.